Ekranlarında izlediğimiz Diriliş Ertuğrul ve Mehmetçik Kut'ül Amare dizilerinin çekildiği Bozdağ Film Platosu ziyarete açıldı. Büyük ilgi gören platonun yurt dışından da misafirleri eksik olmuyor.
Direkt atladık arabaya, geldik buraya.
Her şey gayet güzel.
İstanbul Riva'da bulunan Bozdağ Film Platosu yaklaşık 150 dönüm arazi üzerine kurulu.
Burası Avrupa'nın en büyük film platosu.
Ekranlarda gördüğümüz tarihi dizilerin birçoğu burada çekiliyor. Aralarında TRT1'de yayınlanan yapımlar da var.
TRT'de yayınlanan 3 dizimiz burada çekildi. Çektiğimiz Diriliş Ertuğrul, Mehmetçik Kut'ül Amare ve İbn Sina, tabii de çektiğimiz İbn Sina. 3 dizimiz burada çekildi.
Elimden gelen hepsini izliyorum. Da Bursa'dan gelip kalktım, geldim buraya.
Dönemin tarihi yapıları her bir dizinin çekimi için platoda aslına uygun olarak inşa edildi.
Uzun yıllardır ziyaretçiye açmak istiyorduk biz buraları.
Eşim de çok sevdiği için merak ettik. Direkt atladık arabaya, geldik buraya. Dönemi gerçekten her şeyiyle yansıtmışlar yani.
Açıldı, bize de iyi geldi. Seyircilerimizin ilgi göstermesi, onlarla temasımız, onların diziyle ilgili fikirleri, görüşleri. Burada birçok etkinlik yapılıyor, gösteri yapılıyor. İnsanlar geldiği zaman tam gün vakit geçirebiliyorlar, yemek yiyebiliyorlar, kahveden içebiliyorlar, dinlenebiliyorlar.
Televizyonlardan da izlediğimiz için fırsatta bulmuşken dedim, merak ediyoruz. Gelip görüyoruz yani. Hoşumuza gidiyor. Ve her şey çok güzel olmuş.
Yoğun ilgi gören platonun yurt dışından da ziyaretçileri var.
Dünyanın birçok bölgesinden şu anda ziyarete gelenler var.
I'm coming from America.
Amerika'dan geliyorum. Diriliş Ertuğrul dizisini iki kere izledim. Burası inanılmaz bir plato.
Ziyaretçiler geleneksel Türk kostümleriyle fotoğraf çektirip at binebiliyorlar. Plato haftanın 7 günü sabah 10 ile akşam 8 arası ziyaret edilebiliyor.
Her şey gayet güzel. Yani söyleyecek bir şey yok. Her şey çok süper yani.
Bir düş görecek yiğit.